Mualla.
Ha canım.
Nerede kaldı bu kız? Saat kaç oldu?
Söyledim ya canım. İffetle diye. Gelir birazdan, merak etme.
Bu ayın sonunu nasıl getireceğiz merak ediyorum. Nazlı'nın ameliyatı için aldığımız krediyi bir ödeyebilsek elimiz rahatlayacak.
Aman hallolur bir şekilde, üzülme sen. Benim Nazlım iyileşti ya, önemli olan o.
Öyle tabii, öyle de. Yine de ihtiyatlı olmak lazım. Nazlı bir kez daha hastaneye falan gidersin.
Ay ağzından yel alsın. Nereden çıktı şimdi bu böyle gece yarısı? Sen demedin mi kontrolden sonra doktor her şey yolunda, hiçbir şey yok dedi diye?
Dedim. Dedim ben işte o kötüye göre şey ettim.
Etme Refik'cim, etme. Kötüyü çağırma. Birazcık iyi düşün, pozitif düşün. Benim kızım iyileşti, hiçbir şeyciği yok.
Ben geldim.
Hoş geldin kızım.
Nerede kaldın kızım? Saat kaç oldu?
İffet'teydim baba.
Hadi çıkar üstünde. Gel otur sofraya.
Aç değilim baba ya. İffet'te yedim. Baba, ya börek sandığımı sabıtaya kaptırdım yine.
Ay.
Ha, sana zahmet eskisini tamir edebilir misin?
Ay bir şey olmadı değil mi kızım?
Yok annem yok.
Ne zahmet olması kızım. Yemekten sonra aşağı iner tamir ederim.
Sağ ol baba. Anneciğim ben erken yatacağım bu gece. Size afiyet olsun.
Mualla. Kızda bir şey var galiba, istersen bir konuş ha.
Şimdi üstüne gitmeyeyim de sabah konuşurum, olur mu?
Ay Hatice abla çok acıktım.
Afiyet olsun Ececiğim.
Sağ ol Hatice abla. Ha. Ha.
Kızım elleme şuna. Abin gelmeden olmaz.
Ya anne çok acıktım. Vallahi midem sırtıma yapıştı. Bir tanecik yesem.
<laughs> Tok evin aç kedisi. Kurt mu var midende bilmem ki. E bekle azıcık.
İyi tamam beklerim.
İyi akşamlar anacığım.
Hoş geldin oğlum.
Ay abi iyi ki geldin. Vallahi biraz daha bekleseydik ben açlıktan bayılacaktım.
Tatlım siz başlayın, ben bir üstümü değiştirip geliyorum.
Ha, vallahi abimden de izin çıktı. Ben başlıyorum Şükriye Sultan.
Sen evleneceksin de, evinin kadını olacaksın da ben de göreceğim. Kalk ekmekleri getir, kalk.
Tamam.
Fırat, ne oldu annem sana?
Dur ana, telaş yapma, iyiyim.
Nasıl yapmayayım evladım? Dur bir bakayım, dur. Ne oldu? Kim yaptı bunu sana kim?
Ana, ana kimse kim, boş ver, iyiyim. İyiyim.
Hani bana söz vermiştin. Hani beladan uzak duracaktın. Babanın gittiği yoldan gitmeyecektin hani. Yazık. Çok yazık. Benim Fırat'ım sözünün eridir. Merttir diyordum ama yanılmışım.
Ana deme böyle ne olur.
Ne oldu, gücüne mi gitti? Anana yalan söylerken gücenmiyorsun ama.
Ben meraklı mıyım ölüm ana? Hı? Ben de herkes gibi yaşamak istemez miyim? Ne çabuk unuttum babama olanları. Düşmanları onu vurduğunda hastane kapılarında ölmedim ana. Peki ben ne yaptım? Ha, ne yaptım ana? Sırf sen istemiyorsun diye onların peşine düşmedim. Babamın kanının yerde kalmasına razı geldim.
Bu husumet bitsin diye yaptım. Seni de kaybetmemek için.
Ama bitmiyor ana işte, bitmiyor, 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 bitmiyor. Ana, istedikleri her şeye kafa sallar boyun eğersen bitecek sanıyorsan aldanıyorsun. Bitmeyecek çünkü ben kin tutmasam da onlar tutuyor ana. Ben unutsam da onlar unutmuyor. Ben kaçsam da onlar peşimi bırakmıyor ana. Bu işten kurtuluşum yok. Ya onlar ölecek ya da ben.
Yapma yavrum, yapma kuzum, yapma, yapma yavrum.
Ne mezarına gelmeye dayanır şu yüreğim, ne mapushaneye. İstersen gidelim buralardan. Küçük bir köye gidip orada yerleşelim. Sen iyi ol, mutlu ol, başka bir şey istemem ben. <laughs> Yavrum.
Ben senden önce ölmek isterim. Gidenin arkasından gelen gideni bulacak mı zannediyorsun? Ben zannetmiyorum bunu. İyisi mi? Beni yaktırırsın. Odanda ocağın üstüne korsun. İçinde bir kavanozun. Kavanoz camdan olsun. Şeffaf, beyaz camdan olsun ki içinde beni görebilesin. Fedakarlığımı anlıyorsun. Vazgeçtim toprak olmaktan. Vazgeçtim çiçek olmaktan. Senin yanında kalabilmek için. Ve toz oluyorum. Yaşıyorum yanında senin. Sonra sen de ölünce kavanozuma gelirsin. Ve orada beraber yaşarız. Külümün içinde külün. <laughs> Ta ki savruk bir gelin yahut vefasız bir torun bizi oradan atana kadar. Ama biz o zamana kadar o kadar karışacağız ki birbirimize. Atıldığımız çöplükte bile zerrelerimiz yan yana düşecek. Toprağa beraber dalacağız. Ve bir gün yabani bir çiçek bu toprak parçasından nemlenip filizlenirse sapında muhakkak iki çiçek açacak. Biri sen, biri de ben.